E sen işte abdest alıyorsun, istibra yapmadan, efendim, yaşın kadar adım atmadan veyahut böyle öksürmeden, aksırmadan, eğilip kalkmadan, doğrulmadan haladan çıkıyorsun, direkt abdest alıyorsun. Direkt abdest aldıktan sonra iki adım atıyorsun, oradan bir damla akıntı geliyor. Geldi mi senin abdestin gitti. Bu abdest seni ne yapar? Allah! Bu abdest seni ne yapar? Çok büyük bela açar başına. Abdest bozulur. Onun için işte istibranı güzel yapacaksın, pamuk kullanmayı biliyorsan işte onu öğren, pamuk kullanacaksın. Biz bunu ilmihalde yazdık. Bu ilmihalde çok önemli. Bunlarsız abdest gelecek, beni kurtaracak. Hangi abdest? Yani şimdi bu adamın abdesti aleyhine davacı olur. Bu abdestte namaz olmaz. Çünkü en ufak bir akıntı gelse, iğnenin başı kadar, toplu iğnenin başı kadar bir akıntı çıksa, ucundan çık.